Merhaba dostlar. Bugün emekliye seçim öncesi bir zam olacak mı? Bu konuyu konuşmak istiyorum. Emekliye seçim öncesi bir zam olacaktır. Olması da gerekiyor. Çünkü asgari ücretin on yedi bin lira, açlık sınırının on yedi bin liralara yaklaştığı bir yerde emeklinin on bin lira gibi bir maaş alması düşünülemez. Kaldı ki toplumda şöyle hicivler oluşmaya başladı. yüzde otuz yedi zam alıyordum, on bin lira maaşım, yüzde işte kırk beşe çıktı on bin lira, yüzde kırk dokuz buçuğa çıktı hala on bin lira. Bugün on bin lira hakikaten bir harçlık, öğrenci harçlığı bile değil. Kaldı ki büyük şehirlerde emeklilerin bununla geçinmesi, hayatını idame ettirebilmesi söz konusu bile değil. Bunun bir seçim yatırımı olacağını düşünüyorum ben. Maalesef hükümetimiz bunu çok iyi bir şekilde kullanacak. Seçimlere artık on beş gün kala mı, yirmi gün kala mı veya bir hafta kala mı çıkacak Cumhurbaşkanımız işte emekliye şu kadar daha zam veriyorum deyip durumu, ama umuyorum yani ne şekilde olursa olsun emekliyi mutlu memnun edecek bir zam olur diye umuyorum. En düşük maaş bugün asgari ücret on yedi bin lira, o da çok bir rakam değil ama onun bir iki tık altında on beş bin lira gibi olursa, enflasyonda buna mukabil çok artmazsa, ki bu da çok zor. Seçimlerden sonra çok ciddi zam furyası, çok ciddi ekonomik daralma, bu tabii hükümet tarafından yapılacak. Çok ciddi vergi denetimlerinin geleceğini duyuyoruz, işitiyoruz. Öyle olursa tabii ki bu zam da yeterli olmayacak ama seçimden önce en azından bir on beş bin lira olması temennimiz. Şimdi bir de şu var, emeklinin maaşının niye bu kadar düşük kaldığının bir tarihçesi var. Onu da kısaca dilim döndüğünce size anlatmaya çalışayım. Eğer bu olaylar böyle olmasaydı emekli ne kadar maaş alırdı, onu da size anlatmaya çalışacağım. E, biliyorsunuz doksan dokuz öncesi e, memleketimizde emeklinin en yüksek maaş bağlanma oranları vardı. iki bin yılında e, bu değiştirildi emeklinin aleyhine. Sonra e, bunun üstünden iki bin sekiz yılında tekrar değiştirildi. Böyle olunca emekli maaş bağlama oranları çok düştü.
Dönelim iki bin öncesine, o günkü emeklilik bağlama oranları ve kuralları geçerli olsaydı bugün bir emeklimiz on bin lira değil yirmi bin liraya yakın bir maaş alacaktı. Dolayısıyla bir emeklimizin cebinden bugün aylık on bin lira gibi bir rakam maalesef gidiyor, eksiliyor. Bunun tabii ki bunu yapanlar da bunun farkında. Lakin milyonlarca emekli olduğu için bu da bütçeye çok ciddi bir yük getirmekte. Bunun sorumlusu da tabii ki emekli değil. Yani bunu kanunları yazanlar, çıkaranlar, hazırlayanlar, uygulayanlar bunları daha dikkatli hesap edip toplumun tüm kesimlerine, daha önce de dediğimiz gibi toplumun tüm kesimlerini memnun edecek bir emeklilik planı ortaya koymaları lazımdı. Şimdi biliyorsunuz siyasilerimiz kendileri mecliste çok ciddi maaşlar alıyorlar ve her nasılsa bu maaşları bir zam söz konusu olduğunda ne bütçeye bir zararı ne memlekete bir zararı görülmüyor. Direkt olarak zamları alıyorlar. Lakin milletin vekili en nihayetinde vekil demek birine vekalet eden demek. Asıla gelince iş, yani milletin emeklisi, milletin memuru, milletin çalışanı, işçisi, yani her kesimi, öğrencisi bilmem nesi, bu milletin aslı. Şimdi vekile gelince her nasılsa akan sular duruyor, asla gelince e, bu bize maliyet oluşturuyor. E, bunu anlayabiliyorum. Tamam, maliyet oluşturulabiliyor ama bunu biz söylemiyoruz. Yani e, Maliye Bakanı'nın kendisi de söylüyor ve bunu birkaç yerde de dile getirdi, siz de biliyorsunuzdur. E, kemer sıkalım, kemer sıkalım. E şimdi e, asıl kemer sıkacaksa vekilin de sıkması gerekmez mi? E, bu e, nasıl düzelir memlekette onu çok bilemiyorum ama e, müsterih olun. E, seçimlerden önce e, bir şekilde e, emekliye zam olacağını düşünüyorum ben. E, bir taraftan muhalefet de çok ciddi bastırıyor emeklinin durumuyla alakalı. E, mecliste birkaç konuşma dinledim bununla alakalı. Lakin e, bu e, Cumhurbaşkanımızın cebindeki son seçim silahı olacak diye düşünüyorum. Seçimlerden artık on beş gün önce mi yirmi gün önce mi emekliye şu kadar zam veriyorum diyeceğini umut ediyorum. Öyle olacağını düşünüyorum. Umarım bu emeklinin yarasına bir nebze merhem olur. Yoksa memlekette hakikaten emekli celp harçlığıyla bırakılmış durumda. Geçmişte birkaç hikaye var bununla alakalı. Tam bununla alakalı değil de E Y T'den muzdarip bir e, abimiz vardı. elli üç yaşında. Bana bu E Y T'nin çıkıp çıkmayacağı konusunda sormuştu. E, tabii E Y T'den birkaç yıl önceydi bu. Mağduriyetini anlatmıştı. İki çocuğu var, okuyor. E, işsizlik maaşı almış bir sekiz ay sonra işsizlik maaşı kesilmiş. Herhangi bir yerde elli üç yaşında olduğu için iş bulamıyor. Mağduriyetini anlatmıştı bana. Şimdi o aynı abiyi bugün gözümün önüne getiriyorum. Hala iş bulamıyor. on bin lira maaşı var, iki tane öğrencisi var. Dediğim gibi e, emeklinin durumu çok zor. E, hükümet de bunun farkında. Seçim öncesi bir şey olacağını düşünüyorum. E, bizi takipte kalın. E, beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.